Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere sipariş olarak yapmakta olduğum güzel modelin anlatımını yapmak istiyorum. Modelimiz 3 sırada gidiyor hanımlar. Oldukça güzel, çok gösterişli bir model ve oldukça da emekli bir model hanımlar. Ve oldukça da malzeme giden bir model. Model için hanımlar 10 dizi kum boncuk gerekiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bir top yani 12 dizi mutlaka almanız lazım hanımlar. Elinizde 12 dizi boncuğunuz bulunsun. Benim el işimin sıkılığına göre 10 dizi boncuk gidiyor bu modele hanımlar. Modelimiz için tığ battımızı 3 zincir ile yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, şöyle sık sık batılmış 3 zincir hanımlar, ya da normal aralıklı batıyorsanız tığ battığınızı 2 zincir ile de yapabilirsiniz. Bu yazma iki kenar işlendi. Müşterimin isteği üzerine V şeklinde iki kenarını işledim hanımlar. İkinci kez aynı müşterime sipariş yapıyorum bu şekilde. Güzel günlerde kullanmaları duası ile. Evet, modelimiz böyle çok hoş, çok zarif, çok güzel bir model. Biraz emekli tabi. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Evet hanımlar, Reyyan markanın beyaz yazmasına çizmeli marka beyaz ip kullanıyorum. Kar beyaz çizmeli marka ip kullanıyorum hanımlar. Böyle büyük olan bobinler biraz daha kalın oluyor beyaz ipliklerde. Dediğim gibi kum boncuklarımız var. Bir top yani 12 dizi elinizde bulunsun. Tığ battımızı 3 zincir ile yaptık ama sık batılmış 3 zincir. Ve yazmamız Reyyan markanın olduğunu söyledik. Hemen modelimizin anlatımına geçelim. 21 numara tığ kullanıyorum. Hemen yazmamın hanımlar başlangıcında, işimin başlangıcında şöyle tığımda ipimi döndürdüm ve bir ilmek oluşturdum. Bir tane ilmek alıyorum. Yazmamızın düzünden hanımlar ilk sıramızı işliyoruz. Diğer iki sırayı yazmamızın tersinden işliyoruz. Hemen şöyle bir tığ battımın altından bir tane trabzan oluşturuyorum. Köşeyi de anlatım yapacağım için hanımlar köşeye yakın başlıyorum. Köşesi biraz detaylı. 3 tane zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan bir tane trabzan oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımdan bir tane trabzan oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle boncuklarımızı alalım. Bu sırada boncuklarımız lazım değil bize. 3 tane zincir çektim. Bir tane ilmek aldım. Sıradaki tığ battımdan önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde bir trabzan oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Sıradaki tığ battımdan önce bir, sonra iki, Pardon, hemen düzeltelim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde bir trabzan oluşturuyorum. Tam köşeye geldim hanımlar. Köşemin sağından, ortasından ve solundan olacak şekilde hemen şöyle 3 zincirimi çekiyorum. Sağındaki ilk tığ battımdan bir trabzan oluşturdum. 3 tane zincir çekiyorum ve aynı tığ battımın içerisine hanımlar bir tane daha trabzan yapıyorum. Burada hemen yandakine batmıyoruz. Köşemizde biraz daha sık yapıyoruz. 3 zincir ve köşemdeki tığ battımdan bir trabzan oluşturdum. 3 zincir, bir ilmek alıyorum ve aynı tığ battımın içerisine bir tane daha trabzan yapıyorum. Köşelerimizi sık yapıyoruz. 3 zincir, köşemin solundan bir trabzan oluşturdum. 3 tane zincir çekiyorum ve aynı tığ battımın içerisine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 tane tığ battıma birer tane kutucuk yaptım hanımlar. Bundan sonrasını köşemizin hemen 3 tane zincir çekiyoruz. Yazmamızı her tığ battığımıza bir trabzan yaparak tamamlıyoruz ilk sıramızı. 3 zincir, bir ilmek, hemen yandaki tığ battıya batıyorum ve bir trabzan oluşturdum. 3 zincir, bir ilmek, yandaki tığ battıdan giriyorum. Bir tane trabzan. Bu şekilde hanımlar modelimizin ilk sırası devam ediyor. Hemen ikinci sırama geçmek istiyorum. Modelimizin ikinci sırasında hanımlar yazmamızın ters tarafını çeviriyoruz. İlk sırayı düzünden işlemiştik. İkinci sıramızı tersinden işliyoruz. Bu şekilde çevirdim. Hemen başlamak istiyorum. İpimi tığıma sabitledim ve 3 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı aldım. Bir tane örümceğin içerisine boncuklarımı hapsediyorum hanımlar. 1 santimden büyük bir örümcek. Bu şekilde. Hemen işimi alıyorum. Şöyle yakın bir yerden başlayalım. Şuradan başlayalım. Yazmamızın tersindeyiz. Bir sık iğne ile trabzanlarımın arasından tutturdum ipimi. Hemen şöyle işimi ters çeviriyorum. İşimi ters çevirdim. Ve iki tane ilmeğim var burada. Boncukludan hariç hanımlar. İçerisinden giriyorum. Sık iğnemiz bu şekilde yazmamızın düz tarafına düşüyor. Sık iğnemizin düz tarafı. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane hanımlar sık iğne yapıyorum. Bu şekilde başlıyoruz ikinci sıramıza. Hemen şöyle işimi çevirdim. İşimi çeviriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektim. Hemen 3 tane boncuğumdan alıyorum ve boncuklarımı örümceğin içerisine kapatıyorum.
Bir tane hanımlar kutucuk atlıyoruz bu şekilde, arada bir tane kutucuk bırakıyoruz, bir sonrakinden giriş yapıyoruz. Normalde aralarda bir tane kutucuk atlıyoruz hanımlar. Hemen şöyle işimi çeviriyorum ve bir sık iğne ile iki tane ilmeğimin altından giriyorum. Bir sık iğne yaptım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yaptım. 7 tane sık iğnemi yaptıktan sonra işimi tekrar çeviriyorum. Bir tane zincir çektim ve 3 tane boncuğumdan alacağım. Evet hanımlar, 3 tane boncuğumu aldım. Örümceğimin içerisine kapatıyorum. Şimdi köşemizde 3 tane, bakın tam köşeye denk gelen trabzanlarımızın arasına hanımlar sık yapmıştık zaten bunları. Her birinin içerisine batacağız 3 taneye. Hemen yanındakine batıyorum, atlamıyorum burada. Hemen yanındakine batıyorum. İşimi ters çevirdim ve 2 tane kanadını alıyorum örümceğimin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yapıyorum. 7 tane sık iğnemi yaptım, işimi çeviriyorum. 3 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı aldım. Yine bir örümceğin içerisine hapsettim. Hemen yandaki hanımlar 3 taneye yan yana batıyoruz. Tam köşedekine. Hemen yandakine bir sık iğne ile kapattım ve işimi çeviriyorum. 2 kanadını aldım örümceğimin. Bir sık iğne yaptım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yaptım. 7 tane sık iğnemi yaptım. İşimi çeviriyorum. 3 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı aldım ve örümceğimin içerisine kapattım. Yine hanımlar köşede 1, 2, 3.'ye hemen yanına kapatıyorum. Hemen yanına kapattım. İşimi ters çeviriyorum. 2 tane kanadını aldım örümceğimin. Bir sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yaptım. İşimi çeviriyorum. Bir tane zincir. Hemen 3 tane boncuğumuzdan alalım. Bitiriyoruz hanımlar ikinci sıramızı. Şu kısmını da gösterdikten sonra 3 taneye hanımlar her tığ battığımızın, her trabzanımızın arasına birer tane sık iğneli işlem yaptıktan sonra bir tane örümcek yapıyorum. Özür dilerim. Şöyle düzeltelim.
Bir tane örümcek yaptım ve artık bundan sonrasında hanımlar bir tane kutucuk atlıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. Bir kutucuk atladım, bir sonrakine battım. İşimi çeviriyorum. Örümceğimin iki kanadını aldım ve 7 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğnemi yaptım. Geriye dönüyoruz. Geriye dönüyoruz. Bir zincir, 3 boncuk aldık, bir örümcek ve örümceğimizi yaptıktan sonra bir tane kutucuk atlıyoruz. Bu şekilde hanımlar yazmamızın dört bir tarafını dönüyoruz. Bir tane kutucuk atlıyoruz aralarda, sadece köşemizde 3 tanenin hepsinin içerisine batıyoruz. Hemen son sıramız için geliyorum. Evet hanımlar, son sıramızda yazmamızın tersinden işliyoruz. Hemen şöyle ipimi tığıma tutturdum. Ve bakın buralarda örümceklerimizin iki kanadının küçük birer yeri kaldı. Herhangi birinden şöyle giriş yapalım ve bir sık iğne ile başlayalım. Yazmamızın tersinden işliyoruz hanımlar. Son sıramızda boncuğumu kapattım. Bir sık iğne ile tutturuyorum. Boncuğumu aldım, kapattım. Bir sık iğne ile tutturuyorum. Aynı yuvaya, aynı yuvaya tutturuyorum. Boncuğumu alıyorum, kapattım ve aynı yuvaya bir sık iğne ile sabitliyorum. 3 tane bu şekilde boncuğumu kapattım. Sıradaki ikili örümceğimin kanadına geçiyorum ve bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım. Aynı yuvaya sabitliyorum. Birinciyi kapattım hanımlar. İkinci boncuğumu aldım. Aynı yuvaya sabitledim. Üçüncü boncuğumu aldım. Aynı yuvaya sabitledim. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Boncuklarımı almaya başlıyorum. Bir boncuk aldım, kapattım. Hemen aynı yuvaya sabitledim. Bir tane boncuk aldım, kapattım. Aynı yuvaya sabitledim. Bir tane boncuk alıp kapattım. Aynı yuvaya sabitledim. Evet hanımlar, modelimizin 3. sırası da bu şekilde yazmamızın tersinden devam edip gidiyor. Boncuklarımız düzüne bu şekilde güzel düşsün diye hanımlar. Şöyle çok karışık ama şöyle göstereyim size ve bitmiş halini göstereyim. Evet, yazmamızın, modelimizin ilk sırası sadece hanımlar yazmamızın düzünden işleniyor. Şöyle gösterelim. İlk sırası düzünden işleniyor. Diğer iki sıra yazmamızın tersinden işleniyor. Bu şekilde boncuklar yazmamızın düz tarafına daha güzel düşsün diye. Evet, bugünkü modelimiz böyle güzel, biraz oyalayıcı, zahmetli ama çok şık bir oya modeliydi. Dediğim gibi sipariş üzerine yaptım. Güzel günlerde kullanmak nasip olsun. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. İnşallah açıklayıcı ve anlaşılır bir video olmuştur. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.